Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung monitör otomatik ayar kilitli sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Samsung monitör otomatik kilit ayarında bulunan devre dışı bırakma seçeneğini tıklamanız gerekiyor. Devre dışı bırak seçeneğini tıkladıktan sonra kilidi devre dışı bırakabilirsiniz. Otomatik kilit ayarları Samsung monitörün güvenlik bölümünde yer almakta. Güvenlik kısmını tıkladıktan sonra otomatik kilit ayarı butonuna basın. Ardından devre dışı bırak seçeneğine tıklayın. Otomatik kilit ayarını devre dışı bıraktıktan sonra bu sorunu da çözüme ulaştırabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Samsung monitör otomatik ayar kilitli sorunu nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.